Ya zaten canım sıkkın, moralim bozuk. Tam uykumun en güzel yerinde uyuyorum. Bu arada benim adım Kömürcan. Ben ormanın en akıllı, en uslu kedisiyim. Ama benim bir de arkadaşım var, ismi Tospik Tavşan. İsmi Tospik Tavşan ama çok afacan. Sabah uyuyorum, tamam mı? Uykumun en güzel yerinde gelmiş kapıya, bir kapıya vuruşu var, davul çalıyor sanki. Bam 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 bam. Bir de oradan bağırıyor böyle avaz avaz. Kömürcan! Ben de dedim ki uykum var, ne yapacağım? Arkadaşım kalk, sabah oldu dedi. Oyun oynuyorum. Bir kalktım. Saat daha sabahın 5'i, her yer karanlık. Ya dedim bu saatte oyun mu olur dedim. Bırak birazcık daha uyuyayım dedim. Hadi git dedim. Uyudum. Gitti sandım. Bu sefer de nereye çıkmış biliyor musunuz? Pencereye çıkmış. Pencereden bana böyle yapıyor. Bir de boyu yetmiyor, zıplıyor. Ya Tospik dedim, dur tamam kalkıyorum dedim. Kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Dişlerimi fırçaladım. Sonra da arkadaşımı bulmak için ormana gittim. Ormanda benim şimdi sevdiğim bir ağaç var. Ağacın yanında oynamayı çok seviyorum. Tam koşuyordum. Bir anda koşamadım. Niye biliyor musunuz? Tospik kuyruğumdan tutmuş. Bırak diyorum bırakmıyor. Bırak diyorum bırakmıyor. Bir bıraktı, kayık kaptı. Ama çocuklar, sizler arkadaşlarınızla oynarken mahallede, teneffüste onlara zarar veriyor musunuz? Hayır! Eşyalarını yırtıyor musunuz? Hayır! Peki güzel güzel kardeş kardeş oynuyorsunuz değil mi? Evet! Paylaşmanız gerektiği zaman paylaşıyorsunuz değil mi? Evet! Hadi bir alkış yapın kendinize. Bravo!